Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Zeynep ile Halil artık birbirleriyle gerçek bir evlilik yapacak ve bundan sonra Halil Zeynep'i kimsenin üzmemesi için elinden geleni yapacak ve bu ikili düğün gecesi birlikte geceyi geçirdikten sonra Gözde deliye dönecek. Çünkü Gözde Zeynep ile Halil'i yan yana gördükçe kıskançlık krizleri geçirecek. Hatta yeni bölümlerde Zeynep'i tuzağa düşürmek için onu ihbar edecek. Çünkü Gözde'nin tek amacı artık Zeynep'in hapse girip Halil'in kendisine kalması. Ve Halil asla Zeynep'in hapiste kalmasını istemeyecek. Ve ileriki bölümlerde Zeynep kendisine bu tuzağı kuran kişinin kim olduğunu öğrenmek için Arzu'yu sıkıştıracak. Çünkü Arzu konaktaki her şeyi bilse bile Gözde'den korktuğu için şimdilik kimseye bir şey söyleyemedi. Ve ileriki bölümlerde artık Arzu Gözde'yi sıkıştırıp ondan para koparmak için elinden geleni yapacak. Çünkü Arzu'nun tek amacı teyzesi gibi yurt dışına kaçmak. Ve Arzu şimdilik teyzesinin öldüğünü bilmese de ileriki bölümlerde Songül bütün gerçekleri Arzu'ya söyleyecek. Ve sözünü dinlemezse teyzesi gibi denizin dibini boylayacağını Arzu'ya gösterecek ve Arzu bunları duyduktan sonra her şeyi bilse de şimdilik susmayı tercih edecek ve en kısa zamanda konaktan kaçmak için hazırlıklara başlayacak. Ve Zeynep yeni bölümlerde hapse girse de Halil Zeynep'i hapiste fazla bırakmayacak. Ve bu işi Gözde'nin yaptığını ileriki bölümlerde öğrendikten sonra Gözde'yi Zeynep'in yerine hapse gönderecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.